Selamun aleyküm, merhabalar arkadaşlar. Galatasaray kariyeri piste kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gaziantep maçındayız arkadaşlar. Icardi'miz sakat. Onun yerine kimi koyabiliriz bakıyoruz. Aydın gelsen ve maça başlıyoruz bakalım. Antep'i kendi evimizde konuk ediyoruz. Antep'i yenmek istiyoruz. Haydi çocuklar, başarabilirsiniz diyoruz. Ve bakalım. Ve bir sıfır Muhtar atıyor. Galatasaray bir sıfır önde. Çok az gol atıyoruz ama daha da fazla gol atmasını istiyoruz takımımızın. O yüzden hücum formatına geçmeyi düşünüyorum artık. İlk yarı bittikten sonra böyle bu taktiğe geçmeyi düşünüyorum. Sen bu köşeye. Yunus Akgün'ü de buraya koyduk mu? Ve Yunus Akgün'ü koyamadık arkadaşlar. Koyduk mu? Tamam. Yunus Akgün'ü koyduk. dört tane Türk var oyunda. Kural hatası yok ve bir bir yapıyor Gaziantep. Haydi çocuklar, galip gelebilirsiniz diyoruz. Yapabilirsiniz. Ve kendi evimizde Gaziantep ile bir bir berabere kalıyoruz. Ve karşı ne yapabileceğiz? Haydi çocuklar diyoruz. Bastırın çocuklar, yapabilirsiniz diyoruz. Ve Muhtar atıyor. İki tane sallıyor Muhtar. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapmak istiyorum. Berkan sen buraya gel. Salah'ı seni bu köşeye bu sefer. Yunus Akgün'ü buraya. Mario Icardi Muhtar'ın yerine girebilirsin diyorum ve ikinci yarıyı başlatıyoruz. Salah'ı atıyor üç sıfır. Osimhen atıyor. Suskundu. dört sıfır yapıyor Osimhen'den takımımız ve Kayserispor'u dört sıfır yeniyoruz. Diyorum ilk on birden ve Muhtar atıyor, takımımızı bir sıfır öne geçiriyor. Muhtarımız şov yapmaya devam ediyor. Bu oyuncuyu ben bu oyunda seviyorum, beğeniyorum. Her serimde alacağım bundan sonra diyorum ve ilk yarıyı bitiriyoruz. Berkan Kutlu ve Lemina siz girin buraya. Salah'ı sen bu köşeye. Aydın Muhtar'ın yerine gir. Yunus Akgün'ü de Barış Alper Yılmaz'ın yerine koyduk mu ve ikinci yarıya başladık bakalım. İlk yarıda bir sıfır öndeyiz. İkinci yarıda ne olacak arkadaşlar? iki sıfır yapıyoruz ve iki sıfırda Bayer Leverkusen'i yeniyoruz.
Karşı Bolu Spor'a karşı iki sıfır. Bir anda Sane ve Muhtar atıyor. iki sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar. Hızlı bir başlangıç yapıyoruz. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapmak istiyorum. Bu sefer Salah'ı buraya, Yunus Akgün buraya ve Aydın'ı da mı koyalım? Evet, Aydın'ı da koyalım ve ikinci yarıya başlıyorum. Haydi çocuklar diyoruz. Fark istiyoruz. Fark atın diyoruz ve Ziraat Türkiye Kupası'nda Bolu Spor'u iki sıfır kendi evimize mağlup ediyoruz. Puan farkı sekiz puan, kapatmak istiyoruz. bir sıfır Gündoğan atıyor. Takımımız bir sıfır öne geçiyor. Farklı galibiyet, farklı galibiyet diyoruz arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz bakalım. Ne halde olacak takımımız? iki sıfır. Icardi uzun zaman sonra gol atıyor. Askın olayım diyor. Hemen Salah'ı bu kanada, Aydın'ı Muhtar'ın yerine koyduk mu? Yunus Akgün'ü bu kanada, Berkan Kutlu'yu da İlkay Gündoğan'ın yerine koyuyoruz ve ikinci yarı başlıyor ve ikinci yarıda bakalım ne yapabileceğiz, ne ola olacak diyoruz ve ikinci yarıya başlamış durumdayız arkadaşlar, hızlı bir şekilde. Bakalım ikinci yarıda iki sıfır önde devam ediyoruz. Mutlak galibiyetle çıktık ve iki sıfır kazanıyoruz. Başakşehir'i deplasmanda yeniyoruz. Ne yapacağız bakalım. İlk maç iki sıfır bitti. Bakalım iki sıfırın rövansında ne haldeyiz, neler yapacağız. Barış Alper Yılmaz'dan bir sıfır öne geçtik. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapmak istiyorum arkadaşlar. O Aydın'ı da alırım. Bir türlü Aydın diyorum ama sözlüğe. Eren Aydın pardon arkadaşlar. İkinci yarı başlıyor bakalım ikinci yarıda ne yapacak oyuncularımız. bir sıfır öndeyiz. Türkiye Kupası'nda Bolu Spor'u toplam skor üç sıfır ve dört sıfır oluyor toplam skor. Eren Aydın atıyor golünü ve Bolu Spor'u Türkiye Kupası'nda eliyoruz. Evet arkadaşlar, Liverpool'la Şampiyonlar Ligi son maçımıza çıkıyoruz ve videomuzun da son maçı olacak bu. Bakalım ne yapabileceğiz, ne edebileceğiz. Liverpool'u yenecek miyiz, yenilecek miyiz? Liverpool bir sıfır öne geçiyor Isak ile. bir sıfır geriye düşüyoruz. Dakikalar başlarında, ilk dakikalarda arkadaşlar. Haydi çocuklar diyoruz. iki sıfır iki bir yapıyoruz Sane ile ve ilk yarı iki bir bitiyor. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım bakalım. İlkay'ı daha yeni çıkardık. Tekrar almayalım oyuna.
Salah'ı bu sefer bu kanatta. Eren Aydın sen gir, Yunus Akgün sen de gir ve ikinci yarıya başlıyoruz. Mutlak beraberlik istiyoruz. Haydi çocuklar, beraberlik, beraberliği getirin diyoruz ve Liverpool'a son maçımızda mağlup oluyoruz. Bakalım gruptan çıkabildik mi? Hemen ona baksam. Durumumuz ne bakacağım. iki bir yenildik Liverpool'a. Şampiyonlar Ligi'ndeki üçüncü mağlubiyetimiz oluyor bu arkadaşlar diyebiliyorum. Hemen şimdi lig aşaması sonuçları görüntüle diyoruz ve ilk sekizde değiliz ve on altıncı sırada on üç puanı dört galibiyet bir beraberlik ve üç mağlubiyetle on iki gol atıp altı gol yiyerek Şampiyonlar Ligi'ni tamamlıyoruz. Playoff'lardayız. Ligde ise namağlup devamlıyız. on üç galibiyet, yedi beraberlik, sıfır mağlubiyet, elli gol atmışız, on altı gol yemişiz, kırk altı puandayız. Fener'in hala sekiz puan gerisindeyiz. İnşallah sezon sonu şampiyon olmak istiyorum. İstiyoruz ve bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hemen gol krallığına bakacağım öncesinde. Victor Osimhen'in yirmi golü var. Genel istatistiklere baktığımızda oyuncularımızın Victor Osimhen yirmi yedi, Muhtar on dört, Mario Icardi'nin de on iki golü var. Bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar ve bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videoya yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz men.